Bir oyun bu kadar masum görünmesine rağmen size nasıl ders verebilir ve sizi nasıl cezalandırabilir? Ve bunların hepsini sadece sigara içtiğiniz için yapan bir oyun. Ben Tuni ve bugün Perfect Vermin'in hikayesiyle karşınızdayım. elli bin abone olmaya çalışıyorum. Eğer ki kanalıma abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim. Yavaş yavaş hikayeye geçelim. Oyunda bir asansörde gözlerimizi açıyoruz ve duvarda sadece sigara içilmez yazısı var. Kapıyı kırıp içeri girdikten sonra yapabildiğimiz tek şey odanın içindeki her şeyi kırmak. Ve kırmaya başladıkça sol üstteki beş yazısı yavaş yavaş azalıyor. Sanki bazı şeyler gizlenmiş bir canlı gibi ve beş eşyayı da öldürdükten sonra karşımıza bir televizyon programı sunucusu gibi bir adam çıkıyor ve bize asansöre geri gitmemizi söylüyor. Gittikten sonra bize sadece tekrar yap ama daha iyi yap diyor. Kapıyı kırmadan önce şunu fark ediyoruz. Sunucunun küllüğündeki ve sigara içilmez yazılarının sayısı eşit ve bu sefer sanki bir yere yetişecekmişiz gibi bir sayaç var ve bu sayaç içinde beş nesneyi de yok etmeliyiz. Hızlıca nesneleri yok ettikten sonra sunucu bizi tekrar asansöre yönlendiriyor. Bu sefer saçmalamak yok. İşini yap dedikten sonra asansör açılıyor. doksan saniye içerisinde altı nesneyi parçalamamız gerekiyor ve sunucu ara ara bize gaz verip devam ettiriyor. Onlar acı hissetmiyor. Devam et. Seni bekliyorlar. Tarzında gaz verip bizi daha da hızlandırmaya çalışıyor. Fakat verilen süre içerisinde bitiremiyoruz ve sunucu bu beklenenden uzun sürdü. Daha hızlı çalışmana ihtiyacım var diyor. Ve fark ettiyseniz dişleri dökülmüş ve küllükteki sigaralar da yavaş yavaş küllükten taşmaya başladı. Sunucu eski neşesinden ve enerjisinden çokça yoksun ve bitkin duruyor. Fakat bu katta işler pek de yolunda gözükmüyor. Bu kat tamamen tersine dönmüş durumda. Eşyaları parçalayıp görevi tamamlamaya çalışıyoruz. Fakat yine süremiz yetmiyor ve başarısız oluyoruz. Sunucuyu üç dört saniye görsek de oyun ekranı tekrar geliyor ve sadece git talimatını alıyoruz. Ekran değişip sunucu geri geldiğinde sunucu masaya kan kusuyor. Artık vücudunun bazı yerleri morarmış, şişmiş ve küllük dolup taşmış durumda. Sunucu leş gibi hasta, ölmeye çok yakın fakat sigara içmeye hala devam ediyor. Neyse biz işimize dönmek istesek de bu sefer bir farklılık var. Bu sefer iki ekranı kontrol edip iki ofisi de temizlemeye çalışıyoruz. Bu nasıl mümkün? Tek kişi olmamıza rağmen iki ofisi nasıl aynı anda temizleyebiliyoruz? İşimizi yapıp tüm nesneleri parçalamaya, yok etmeye çalışıyoruz ve bir anda ekran tekrardan gidip yeni bölüme geçiyoruz. Bu sefer duvardaki sigara içilmez yazısının ne kadar arttığını anlatmamı sanırım gerek yok. Bu bölümde ofis ters dönmüş vaziyette ve parçalamamız gereken eşya sayısı artsa da süre hala aynı ve tamamen temizleyemeyeceğimiz çok bariz olsa da temizlemeye çalışıyoruz. Bu noktada da sunucunun artık ağzı yüzü kan içinde ve her yerinden patlak vermeye başlamış. Fakat sunucu son enerjisiyle bize şunları söylüyor. Her zaman annemden nefret ettim. Onun gibi olma korkusuyla yaşadım. Sonunda benim de onun gibi ölmem ne kadar korkunç bir komedi. Nefret ve arzuyla bükülmüş. Daha önce sana çok zalim davrandım. Görevin her zaman imkansızdı. Hiçbir zaman mantıklı değildi. Bunu nefretimin bir açıklaması olarak sunuyorum. Hiçbir mazeret sunmuyorum. Zamanlayıcı konusunda endişelenme.
Bu senin için değil. Zamanla hiç doğmamış gibi oluyorum. Ve bir kez daha renklerin sade güzelliği beni eğlendiriyor. Ne kadar soyut ve geçici şeyler. Onları bilmemiş gibi olacağım. Yaşamak güzeldi. Keşke daha fazla zamanım olsaydı. Sunucu bunu dedikten sonra ortadan kayboluyor ve koridor gibi bir yerde ilerlemek için baloncukları patlatıp asansöre giriyoruz. Asansörden çıkınca gözlerimizi açtığımızda kendimizi bir doktor odasında buluyoruz. Odanın içinde biraz boş boş gezindikten sonra göremediğimiz bir doktor odaya giriyor. Bu her neyse çabuk olması gerekiyor. Bir şey oldu. Bay Spitz, lütfen oturun. Test sonuçlarınızı tartışmamız gerekiyor. Şehir merkezinde bir kaza oldu. Bunun beklemesi gerekecek. Hayır, asıl bu bekleyecek. Ölen insanlar var. Sen ölüyorsun. Korktuğumuz şey buydu. Kanser yayıldı. Şimdi şehir merkezindeki ofiste olup bitenler mükemmel bir hikaye. Bu yüzden hatırlanacağım. Gitmem lazım. Bu kanseri tedavi edebiliriz. Bu bekleyebilir. Eğer sadece pankreasınızda olsaydı ameliyat edilemezdi. Ama karaciğerinize, ciğerlerinize, hatta kemiklerinize bile yayılmış durumda. Tahminlerimize göre dört ile altı ayınız var. İşlerinizi düzene koymaya başlamalısınız. Bunun için zamanım yok. İnsanların bana ihtiyacı var. Bu benim kariyerimin, hayatımın hikayesi. Bunu görmezden gelemem. Bu ofisten çıkıp tüm bunlara sahip olamazsın. Eğer onlara yaşadığımı kanıtlayamazsam ölümüm kimsenin umurunda olmayacak. Şimdi gelelim hikayeye ve oyunun vermek istediği mesaja. Parçaladığımız tüm eşyalar kanser hücreleriydi ve yayılmadan belli bir zaman içinde onları temizlemeye çalışıyorduk. Her bölümde artan eşya sayısı da kanser hücrelerine bir göndermeydi. Karakterimizin tedavisinde kanser hücreleri tedavi edilmeye çalışılsa da karakterimiz sigara içmeye devam etti. Ve ne kadar çabalasak da asla temizleyemedik. İşte İki ofisi de temizlediğimiz sahnede iki akciğerimizi temsil ediyordu. Temizlediğimiz bütün ofislerde bu adamın vücudunun bir parçasını temsil ediyordu. Fakat o adam sigara içmeye devam ettiği için kanser hücreleri yayıldı ve asla temizleyemedik. İşte oyunun vermek istediği mesaj çok basit. Ama anlayana. Evet, bugün bu oyunun hikayesini size anlattım. Kanalımda yakın zamanda oyun içeriklerini biraz arttırdım ve sizin de ilginizi görmek çok hoşuma gidiyor. Eğer ki istediğiniz oyunlar olursa yorumlara yazmaktan çekinmeyin, onlara bakıyorum. Bu hafta sonu çok güzel bir oyun videosu gelecek, onu beklemede kalın. Ve son olarak tabii ki de kanalıma hala abone değilsen abone olmayı, bu videoya like atmayı ve istediğin oyun hikayeleri için yorum atmayı unutma. Kendine çok çok dikkat et. Seni seviyorum. Görüşmek üzere.